Biraz. Gelin böyle. Buyurun siz gelin.
Aşı alacağım sizi. Aşı bittikten sonra e, otuz dakika sizi bekleme alanına bekleteceğim. Ne? Sol koldan yapacağız teyze de. Tamam, şöyle açılıyor. Eşarbını da şöyle teyze. Derin bir nefes al. Geçmiş olsun. Ee, Ebru Ulu ben. Ee, hemşireyim. on üç yıldır e, hemşirelik yapıyorum. iki bin iki, e, iki bin on iki yılı itibariyle e, Balıkesir'de görev yapmaktayım. E, ilk görev yerim Balıkesir'de bölüm olarak yoğun bakımda başladım. Erişkin yoğun bakımda. E, iki bin on iki, e, iki bin yirmi yılları arasında yoğun bakımda çalıştım. E, süreç e, yoğun gidiyor. E, Kasım'da e, önce babam e, Covid'e yakalandı. E, birkaç gün e, evde e, durduktan sonra e, solunum sıkıntısı başladı. E, artık nefes alamaz ve konuşamaz hale gelmişti. E, yüz on iki ile e, şehir hastanesine getirdik. E, orada önce e, Covid servisine çıkardık babamı. Bu süreçte ben yanındaydım. İlk gecemiz e, serviste biraz sıkıntılı geçti. E, sabaha artık iyice kötüleşince e, yoğun bakıma indirdik. Yoğun bakımda daha e, etkin tedaviyle e, tedavisine orada devam ettik. Bu süreçte ben yanındaydım. Özellikle onun e, nef- nefes alamadığını <laughs> özellikle nefes alamıyor olduğunu görmek beni inanılmaz yıprattı. Bu aşının gelmesini çok istiyordum. Özellikle aşı yapılırken keşke babama da yapabilseydim diye çok düşündüm. Çok istedim babama yapmak. Ee, tarifi çok zor ama gerçekten hiç kimsenin buna yakalanmamasını istiyorum. Ee, herkesin aşı olup bir an önce buradan, bunlardan kurtulmasını can yürekten istiyorum. Ben birebir bunu gözümün önünde nefes alamadığını gördükten sonra ay, Babam yoğun bakımda kaldıktan e, bir süre sonra e, bende de tat kaybı başlayınca e, test yaptırdım. Pozitif çıktı. E, yani ben kendi sürecimden daha çok hep babamın süreci aklımdaydı. E, çok fazla e, semptom yaşamadım. E, solunum sıkıntım olmadı. E, ama e, zaman zaman öksürüğüm ve e, taşikardim oluyor, oluşuyordu. E, bir hafta on gün içerisinde e, ikinci testim negatife döndü. E, negatife döndükten sonra da zaten babamın e, eks haberini aldık. E, babamın eks haberini almadan e, iki gün önce de annem pozitif oldu. E, daha sonra da e, annemle birlikte bu süreci yaşadık. Ben annemin yanındaydım. E, onu e, iyileştirmeye çalışıp e, ona destek olmaya çalışıyordum. E, her türlü ağır ve sıkıntılı bir dönemdi. Öncelikle böyle bir şey öncelik e, ediyor olmak beni de gururlandırdı. Umarım babamı da gururlandırmıştır. Bir, bir yaşamış biri olarak e, herkes, herkese, e, herkese aşı olmaya davet ediyorum. Mutlaka aşınızı olun. E, ve en azından bizim yaşadıklarımızı yaşamayın.